Ne habersiniz? Ne habersiniz? Ne habersiniz? Ne habersiniz? Bu açıyı hatırladınız mı? Çınar.
Merhaba.
Tamam, içeceğim de bittiğine göre artık iyice odaklanabilirim. Arka plan da benden gözükmüyor ki. Evet, hastayım ve bu saç ne böyle? Terledim. Batman terlemiyor mu acaba? Çok siyah giyiniyor ya. Ne? Şu anda önümde kocaman bir monitör varmış gibi duruyor değil mi? Hani böyle oyun videosu çekeceğim dedim ya, onun gibi duruyor ama önümde beyaz duvardan başka hiçbir şey yok. Ama siz yine beni böyle bilgisayarla oynuyormuş. Duvara çarpınca dönüp gene şey oluyordu falan. Ancak bu burçla ilişkilendirilen Umarım videoyu beğenmişsiniz, umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla Akrep burcuyla en çok ya ben bunu okuyamıyorum. Bu nasıl sözcük? İlişkilendirilen Akrep burcuyla en çok ilişkilendirilen Umarım birazdan CIA, FBI, SWAT ekipleri falan gelip de ne bileyim
Sen koronayla dalga geçmişsin
diye beni paketlemeye gelmez. İşte kendisine ne denilirse denilsin onun bu kadar cool olmasını sürekli kendinize çekilmez, sürekli kendisine çekilmemizi sağlayan şey de bu. İşte Akrep Burcu yani. <laughs> Bir sürü mesaj geliyor şimdi değil mi? Daffy Duck'la görüşüyor musunuz?
Bugün sizlerle okuldan çıktık.
Bugün Plague Inc. oynayacağız. Ama bunun korona ile hiçbir alakası yok kesinlikle.
Gündemde olması, Türkiye'ye bulaşmış olması, vaka sayısının artması
falan. Böyle düşünmeyin sakın. Among Us videosu çekecektik hatta. Among Us nasıl telaffuz ediliyor? Among Us. Among. Peki. Bildiğim burası şeye benzedi ya. Sucuklu yumurtaya benziyor.
Aa, şu an kameramanım var, inanmıyorum. <laughs> Kendim bir ünlü gibi hissettim.
Biz de Peri'yle eve girmeye çalışacağız.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte <laughs>
Üstüme doğru gelmeyin oğlum, çıkmıyorsunuz kamerada.
Ha evet, hastalıklı insan kaybettik bu arada, çaktırmayın. Toplam skorumuz da 61. Mükemmel. Cidden mükemmel. Toplam skorumuz 61 abi. 61. Trabzon.
Bakın arkadaşlar, bu da benim arabam Mazda.
Araba da çok güzelmiş. Kamerada efsane çıktı.
Hani şeydeki kadınlar açıyor ya böyle. Böyle Filmlerinde kadın böyle şey yapıyor. Ya bahsediyorum.
Bardak. Bardak.
Oha, çok güzel oldu.
Barmen kadın.
Barmen değil, salak. Ben salak kadın.
İşte o şey. Onun tutkusu bulaşıcıdır. O tıpkı uzayda başıboş gezen gök cisimlerini, gezegenleri kendisine çekip yörüngesine alabilecek bir çekim gücüne sahip bir yıldız gibidir. Helal olsun. Bir akrep bir şey hissettiğinde o duyguyu iyisiyle kötüsüyle, yani her şeyiyle hisseder. Akrep burcunun kendisi için en iyisini istemesi onu zaman zaman kıskançlık olarak tezahür eden yoğun duygulara iter. Neden? Ve akşam oluyor. Allah'ım çok güzel. Allah'ım çok güzel gözüküyor. Böyle aya bakarak su içme keyfi. Allah'ım şu romantizme bakar mısın? Aya bakarak su içiyorum. Güneş doğuyor. Bir dakika, güneşe karşı bir şey yapmam lazım. Güneşe bakarak su içeceğim ama güneş... Aa, güneş tam tepede. Boğazıma kaçmaz mı? Nasıl çok dramatik duruyor değil mi? Buradan böyle balkon kapısından oradan bakınca acayip. Yemek yiyorum. Durmadan durmadan sürekli yemek yiyorum. Çıldırmak üzereyim. Cidden çıldırmak üzereyim. Sürekli yemek yiyorum. Yeter. Aslında hangi burçtansın isimli bir test. Seni tanımlayan en doğru kelime hangisi? Bakalım. Çekici, yaratıcı, insancı.
Mükemmel, şefkatli, hırslı, korkusuz, yardımsever, girişken, mükemmeliyetçi, çalışkan, hayalperest.
Unuttum ki. Peki rüyalarında genellikle gördüğün şey nedir? Bu çok saçma ya. Ay doğuyor. Tamam, çok güzel. Ay doğuyor, öyle bir şarkı yok ama olsun. Ay burada ama bulut geçmiş önüne. Bulut geçti. Gözyaşları kaldı.
Çilur açilur. Ne olur ay gözlerin gülümü.
Denizin altında bir ananas da yaşar. Sünger Bob. Kare. Olacak o kadar. Olacak, olacak, olacak o kadar. Kızgın küllerin üstüne düşmüş dolunayım.
Vay beni, Vay bana, ağlama.
Kako.
Memeste güneş açar aheste, bir kapalı kafeste. Ya bana bunu yapma, yapma. Ben niye bu kadar şarkı söylüyorum?
Ha.
Çekiyor mu şu an?
He? Çekiyor.
Aha çekiyor. Merhaba arkadaşlar, kanalıma. Akrep Burcu. 16.30 diyorum çünkü yakın zamanlarda doğum günüm. 1 Kasım'da doğum günüm vardı.
Doğum günün kutlu olsun.
Okyanusun ortasında olduğum için her türlü balık var.
Ben farklı farklı bir sürü balık yakaladım.
Oho 3. Hula hoop çeviriyorum. Soran olursa Ne tabii ki.
Hula hoop çevirebiliyor musun?
Always man. Her zaman. I am Thor. Son of Odin. Whee! Üşümüyor muyuz biz? Benim vücudum yok gerçi. Ben kesmiyorum. Eğlendim açıkçası. Şaka yapıyorum hiç. Ötmeye başladı. Patlayacak herhalde.
Havuç yedim. Burnuma soktum direkt havucu. Böyle kardan adamım ya ben. Olaf. Hayatında özel dediğin birileri var mı?
Yok.
Bir süredir yok. Kapat kapıyı. Mutsuzum. Kızdım şu an. Şu kapıyı da kapat. Psikolojim bozuluyor biri gelecek diye. Buraya da çatı yaptık. Burası da işte mangal. Tahta yok. Plank. Şu tahtalardan hemen birini çalacağım. Ama baltam yok. Ben ne bu böyle Allah'ım yarabbim. Malzeme almak için malzeme alma şeyi yapacağım ama malzemem yok. İşte. Yani öyle. Hayatta böyle.
Hayat çok zor ya.
Çok zor be.
Cidden hayat acayip zor.
Harbi acayip zor yalnız.
Koşullar beni çok zorluyor.
Evet, burada mükemmel profil fotoğrafım var. Çok soruldu bana açıkçası. Hani işte nasıl yaptım bunu falan diye. Kamerayı tuttum ve Miley Cyrus beni aradı aslında. Gel klipte oyna falan da ben reddettim. Az para teklif etti.
Şimdi araba geliyor arkadaşlar. Arabaya çarpacağız. Ya da o bize çarpacak.
Ne oldu?
Bir dakika, bir şey yapmamız lazım. Dur, kanca manca atayım. Gemi. Bir dakika gemi. Şş, hop. Aa bir dakika gemi. Dur nasıl atacağım? Yukarı. Gemi. İyi de yağmur yağdığı zaman biz uyuyamayacağız. O çok kötü bak. Ay al işte. Aşağı yatak yapsam. Bir yatak bak. Yağmur dedim, yağmur yağmaya başladı. Belki kasaların içinden flare şey çıkabilir. Ne bileyim yani. Öyle düşünüyorum. O yüzden bir sürü fıçı kasa toplamam lazım. Çıktı. <laughs> Gemi geçer mi? Gemi de geçmiyor. Tamam. Videoyu burada gemi geçiyor. Dur. Dur. Bir dakika. Bu iş burada bitmemeli. Dur. Gemi. Vurdum. Bir şey oluyor. <laughs> Gemiyi vuruyormuşuz. Bu videoyu izlerken sürekli utanıyorum, ağlıyorum. Kötü olan taraf bunu öğretmenlerimin de izlemiş olması. Sınıfta falan açıyorlar işte. Aha YouTube'cu aha falan. Ön yargılı olup hani işte aha YouTube'cu aha falan diye yaklaşmaktan diye ki komik değil, yapmayın arkadaşlar. Bakalım hayat nasıl?
Çekiyor mu? Nasıl olmuşsun şu an?
Evet, çekiyorum tabii.
O zaman anlatayım.
Bayram harçlıklarını ne yapıyoruz baba?
Bayram harçlıklarını ne yapıyoruz? Harçlığını niye hatırlattın ki? Ne güzel unutturmaya çalıştım.
<laughs> Kırpacağım videoda.
Korkmuyorum, arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Gözlerin doğuyor gecelerime.
Süt bitti eyvah. İçecek bir şeyler almam lazım.
Benim silahım nerede? Arka planı biraz daha güzel olsun diye burada Şimşek McQueen getirdim. Çakma ama olsun. Yani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bak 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 bak. Bak bak İngilizce kültürüne bak. Bak bak. Bak kaç yaşında çocuk İngilizce kültürüne bak. Oh, look at this. Look at this. Bir de böyle şey aksanıyla, Amerikalı aksanıyla söylüyorum. Amerikan aksanıyla. Oh, look at this. Look at this değil. Look at this. Oh, look at this dude. Hani anladın değil mi onu? Nasıl süper kültür karmaşası. Efsane. Yerim seni bu parmaklar. Manikür nereden?
Elin görünüyor ki.
Yo.
Görünmüyor.
Bunları da koyacağım kesinlikle.
Yarım saat 40 dakikadır video çektik. Sana bu kulaklık soket takılı olduğu için sesini almamak istiyorum.
Al bütün video çöpe Keşke
Anılarını anlat.
Seri çekerim. Salisedir. Kurşun gibi.
Ablam olsun.
Arkadaşlar
Bir gün hiç unutmuyorum.
Dur lan.
Arkadaşlar çantalarımız çok ağır. Yani like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Akrep insanı çoğunlukla haklı olduğunu düşünürüm. Mesele şu ki genellikle de öyledir. Kulaklığım o benim, basma bozuk zaten. Bir gün Temel uçakta, yanında Dursun var. O kadar.
Dursun, duraysın. Neden duraysın?
Sonra işte düzenli bir yolculuk yapıyorlar öyle.
Güzelmiş.
<laughs> Gel prensesim gel.
12 yaş için.
Sen benim prensesim değil.
Bindirirlerse sen de bin onunla.
Ne? Evet, hiç bisikletim olmadı. Ne kadar duygusal bir anı değil mi çocuk? Bak hiç bisikletim olmadı. Ne kadar. Yani hani inanamazsın. Hiç olmadı ama. Doğduğum ülke gülücük. <laughs> Doğduğum ülke ben Wakanda işte inanıyorlarmış falan. <laughs> Wakanda'da çok sağ olsun. <laughs> Çınar ileride büyüdüğü zaman <laughs> bir şeyleri anlamaya başladığı zaman yani bir hatıra, bir anı olsun. Kardeş payı. Bak şimdi al al. <laughs> Oğlum dur. Dur. Beni taklit etme. Bak. Abi. Çekimler çok yoruyor mu?
Bir tane.
Bir.
İki.
One.
Two.
Ya e e e e ya. Mı? Hazırsın. Evet, hadi. Hadi.
Araba. Makas.
Kim o? Kim o?
Bebek.
Sensin o.
Jesus.
Çınar.
Kardeş. Abi.
Abi.
Bir tane. Tavuk. Tavuk.
Üf.
Yaşasın.
Kendini seyrediyor ya. Ben kimim? Hadi anlat. Dur dur. Hemen. Bak bak kameraya, buraya bak. Buraya bak. Ben kimim?
Mama.
Çak.
Benim ablam var. Ablamın da bir YouTube kanalı var hatta.
Hayda. Ablam bile bak. Ablamın bile reklamını yaptım o kadar. Ablam yazar bu arada, buradan çok selam kendisine. Şu elimi şurasını komple mosmor ettiğim bir şey. Yaklaşık bir hafta, 1,5 hafta kadar elim kullanamadım. Patlatıyorum bir tane.
Kayra bir tane vursun, ondan sonra ben vurayım, tamam mı bir tane?
Ben de abanacağım lan. Başlarım lan. Koparıyorum elimi lan.
Makine de aldı. Vallahi yerimi terk edin. Oğlum makine vuracak. Hadi. Ya. Oo.
Bugün ne için burada toplandık? Bugün burada toplanmamızın sebebi. Bugün sizlerle birlikte paketlenmemeye çalışacağım. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte. Bugün sizlerle birlikte eski videolarıma tepki veriyorum. Elime kolum, ellerim, kollarım. Burası benim bir anı defterim gibi sonuçta ve hani yaptığım şeyleri sizinle de paylaşıyorum ki ileride hem ben hani baktıkça ne zamanlardan geçmişim diyebileyim, hem de paylaşmak çünkü güzel bir şey ve hoşuma gidiyor açıkçası. Hayat her zaman mutlu ve umut dolu bir gözlerle bakmak hoşuma gidiyor. Elbet benim de işte hayattan nefret ettiğim ve bazen uyanıp da ulan yeter artık falan dediğim zamanlar oluyor. Ama siz öyle olmayın. Ben yaklaşık 3 yıl olacak YouTube'da olalı ve dehşet videolarım var. İlk videomu çekerken çok küçüktüm açıkçası. Şurada çekmiştim. Huzurlarınızda benim ilk videom. Ne yapıyorduk? Hoşçakalın, benimle kalın. Bay bay. Kalın, benimle kalın. Bay bay. Hoşçakalın, benimle kalın. Bay bay. Hoşçakalın, benimle kalın. Bay bay. Hoşçakalın, benimle kalın. Bay bay. Hoşçakalın. Benimle kalın. Bay bay. Hoşçakalın. Benimle kalın. Bay bay. Hoşçakalın. Benimle kalın. Bay bay.